Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün PUBG New State'te sandık açılımı yapacağız. <clears throat> Daha fazla böyle sandık açılımı videosu gelmek istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sesim kötü çünkü hastalandım. Maalesef. Böyle hasta bir şekilde video çekmeye çalışıyorum. Onun için de kanala abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi elimde şundan 7 tane var. Şundan 3 tane var. Da sus la. Bir de bunlardan 10'lu vuracağım. Şu AK'yi istiyorum. Zor ama bir ihtimal gelir. Önceki kasa açılımımızda şunu vurmuştum. Şunu yapmıştım. İzlemediyseniz eğer kanalda var. Kartlara koyarım eğer unutmazsam. Şimdi şuradan bir şey alacak mıyız? Yok. Geç onları. Şimdi şuradan şansımızı deniyoruz. Bismillah deyip satın al. Geç. Geç geç, mavi vardı. O tekrar varmış bizde. Yeniden dene, geç. Geç. Bu da var bizde. Hep mavi veriyorsun kanka, olmuyor. Bizde yokmuş da bir işimize yaramaz ki. Ne yapacağım ben bu şeyi? Kafalı, palyaço kafalarını ha? Mantıklı bir şey söyle bana ya. Hasta hasta. Haydi bismillah. Mavi geldi. Yine boş. Kaç lira kaldı yani bilmiyorum ama. Bir şey son galiba, bir tane kaldı. Haydi bismillah. Yok kral, maviden başka bir şey gelmiyor. Evet, bitti. Sandık bozuk. İyi tane açtım, yedisine hiçbir şey gelmedi ya. Kanka bir tane şuna, iki şuna, 3 tane alalım. Tekten alırsak bu arada başka bir sandık denerim. Haydi bismillah. Mavi geldi. Yeniden. Mavi geldi. Sonda son beleş. Yok kral. Beleşten hiçbir şey vermedi bu sefer. Kaçıncı 2 dakika olmuş. Tamam, uzatmayacağım ben fazla videoyu. Hasta hasta zorla video çekiyorum şu an. Kanalda video yok. Bir tane şuna tek üçlü vurayım mı? Zaten diğer onlu vuracağız. Video bitecek. Vuruyorum kanka.
Gelmedi hiçbir şey. O şekilmiş şapka. Şapka şekil, önümden çekil. İşte kanka vuruyorum onu şuna. Haydi bismillah. Hiçbir şey gelmedi galiba. Evet. Allah seni kahretmesin. O kask geldi. Aha. Oy ama ya anahtar ne yapacağım ben ya. Bir an sevinmiştim be. Var ya. Bir an hakikaten sevindim. Neyse kırmızı bölge verdi en azından. O da bir şeydir. Bu kadar para da bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen aldıklarımızı göstereyim. Bir saniye oyun açılırsa ya. Şunu vermiş. Korkuluk geldi. Güzel. Gözlükler geç. Üçüncü seviye kask olarak şunu vermiş. Benim kaskım daha güzel kalsın. Şapka olarak da şu güzel. Şu vermiş. Bir de şunu vermiş de. Şunu kullanacağım. Hoşuma gitti çünkü şu. Bu duvarın sesimi alıyorsunuzdur çünkü doğru düzgün konuşamıyorum bile. Aksesuarlar ha. Tamam, hayırlı olsun. Şunu çıkart. İkinci seviye çantanın şuna bak. Niye kullanamıyorum lan? Tamam ha. Tatlış bak yazılan bir tane korkuluğumuz oldu. Anahtarlığımız. Neyse. Bu kadar arkadaşlar. Kısa sürdü video biliyorum. Kısa bir videoda ancak bu kadar çıktı. Kendim hastayım çünkü. Ve geçmiş olsunuzu alırım. Kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Bay bay.